Ey alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Allah'ım, yüreğimdeki en derin saygı ve muhabbetle ellerimi semaya açarak sana yalvarıyorum. Sonsuz hamd ve sena, bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan, mutlak güç ve kudret sahibi, kullarına merhameti sonsuz olan yalnız sana mahsustur. Sen ki her şeyin yaratıcısı, göklerin ve yerin sahibi, zamanın ve mekanın her anını düzenleyen yegane kudret sahibisin. Senin sonsuz kudretin karşısında aciziz. Bize verdiğin sayısız nimetlere şükrediyoruz. O kadar çok nimet verdin ki her anımıza ayrı bir değer kattın. Her nefeste sana olan şükran borcumuz artıyor. Ancak senin merhametinle bizler bu dünyada var olabiliyor, sana yönelip dileklerimizi sana sunabiliyoruz. Ey Rabbim, Şaban ayının ilk gününe erdiğimiz için, bu mübarek ayda bizleri şereflendirdiğin için sana sonsuz teşekkürler ediyorum. Şaban ayının bereketi, rahmeti ve feyzi bizlere ulaşabilsin diye bizlere de gönülden dua etmeyi nasip eyle. Şaban ayının manevi hazzından, kalplerimizi aydınlatan ışığından, gönüllerimizi temizleyen rahmetinden istifade edebilmek için bizlere güç ver. Bu mübarek ayı en iyi şekilde değerlendirip, hayırlarla dolu bir yaşam sürdürebilmemiz için bizleri yolunda sabırlı ve kararlı eyle. Allah'ım, Şaban ayı senin sevgili peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem ayıdır. Onun hürmetine bizleri onun izinden gitmeyi, onun sünnetine sımsıkı sarılmayı nasip eyle. Onun güzel ahlakını, sabrını, merhametini ve adaletini hayatımıza yansıtarak her an onun gibi bir insan olabilmeyi arzuluyoruz. Onun hayatını örnek almayı, en iyi şekilde yaşama dair her yönüyle onu taklit etmeyi bizlere nasip eyle. Onun her anında Allah'a olan teslimiyetini, sabrını, özverisini ve güvenini kalplerimize yerleştir. Şaban ayını kalplerimizi arındırmak, her türlü kötü düşünceden, hırs ve nefsi isteklerden temizlenmek için bir fırsat kıl. Dualarımızı kabul et, günahlarımızı affet ve bizlere doğru yolu göster, huzura kavuştur. Ey Rabbim, Şaban ayının her bir gününü bizi affetmen için bir vesile, kalplerimizin temizlenmesi için bir fırsat kıl. Ellerimizi sana açtığımız her an dualarımızı kabul et, bizleri huzurundan mahrum bırakma. Bize rahmetini, mağfiretini bolca sunarak kalplerimizi temizle, ruhumuzu nefsin kötü etkilerinden arındır. Tüm hatalarımızı, günahlarımızı affeyle, geçmişimizdeki eksikliklerimizi ört, bizlere yeni bir başlangıç, taze bir sayfa açmayı nasip eyle. Senin affın her şeyden büyüktür. Ey Rabbim, senin sonsuz affediciliğinle bizleri kuşat, bizlere yeniden doğmuş gibi bir kalp, temiz bir niyet ver. Sevdiklerimize de aynı affı nasip eyle, hayatlarındaki eksiklikleri ve sıkıntıları ortadan kaldır, onlara huzur ve mutluluk dolu bir yaşam nasip et.
Ey Yüce Rabbim! Şaban ayında Berat gecesi gibi rahmet ve mağfiret kapılarının sonuna kadar açıldığı bir geceyi yaşayacağız. O gece en çok affedilen, rahmetinle kuşatılan bir zaman dilimidir. O geceyi bizlere nasip eyle. Berat gecesinde yapacağımız tüm duaları kabul et. Tüm ibadetlerimizi, okuduğumuz Kur'an'ı, kıldığımız namazları, verdiğimiz sadakaları katında kabul eyle. O geceyi en iyi şekilde değerlendirmeyi bizlere nasip et. O geceyi affedilmiş kullarından olmayı bizlere lütfet. O geceyi içtenlikle geçirmeyi, günahlarımızdan arınmayı, kalbimizi temizlemeyi, yeni bir başlangıç yapmayı nasip eyle. O geceyi hakkıyla idrak eden, senin mağfiretine ulaşan kullarından eyle. Her anımızda senin rızanı kazanmayı arzulayan sadık kullarından olmayı nasip eyle. Ey Allah'ım, bizi her türlü musibet ve beladan koru, bedenimize, ruhumuza ve sevdiklerimize şifa ver. Hastalarımıza şifa, sıkıntılı gönüllere huzur, borçlarımızı ödemekte güçlük çekenlere kolaylık ver. Bizi helal kazançlarla rızıklandır. Bereketli kazançlarla bizleri huzurlu kıl. Her türlü kötülükten, zulümden ve belalardan bizleri koru. Şeytanın ve nefsimizin kötü etkilerinden bizleri uzak tut. Bizi kalpten birbirimize yakın kıl. Aramızdaki sevgiyi, hoşgörüyü artır. Ümmeti Muhammed'i barış içinde birleştir. Tüm insanları birbirine kardeş yapan, kalpleri birbirine kenetleyen bir hayatı bizlere nasip et. Dünya üzerinde huzurun hakim olması için çalışmayı bizlere ilham et. Ey Rabbim, Şaban ayı, rahmetin bol olduğu, günahların affedildiği mübarek bir aydır. Bu ayı en güzel şekilde değerlendirmemizi, senin rızanı kazanacak şekilde geçirmemizi nasip eyle. Kalplerimizi ihlasla doldur, her bir amelimizi yalnızca senin rızan için yapmayı nasip et. Namazlarımızı doğru şekilde kılmayı, Kur'an'ı okuyarak onun hakikatlerine yönelmeyi bizlere kolaylaştır. Gözlerimizi haramdan sakındırmayı, kulaklarımızı hayırlı sözlere, gönüllerimizi ise yalnızca iyiliğe açmayı bizlere ihsan eyle. Bize her anında rızanı arzulayan, senin yolunda adım atan kullarından olmayı nasip eyle. Şaban ayında kalplerimizi temizlemeyi, nefsimizi terbiye etmeyi, hayırlara yönelmeyi ve her türlü kötülükten uzak durmayı bizlere başarı olarak ver. Bizi bu mübarek ayda affedilmeye layık kullarından eyle ve her türlü sıkıntıdan kurtulmamız için yardım et. Ey Allah'ım! Ramazan'a adım atmamız, sağlıklı, huzurlu ve afiyet içinde olmayı, bu mübarek aya en güzel şekilde hazırlıklı girmeyi bizlere nasip eyle. Şaban ayında yaptığımız her ibadeti, her dua ve tövbeyi kabul et. Bizleri Ramazan'a en iyi şekilde hazırlayan kullarından eyle.
O mübarek ayda her anını değerlendirerek orucumuzla, teravihimizle, sahur ve iftarlarımızla, Kadir Gecesi'nde hayırlı işlerle geçirmeyi nasip et. O ayda senin rızanı kazanmaya çalışan kullarından olmayı bizlere kolaylaştır. Bizi cehennem ateşinden, her türlü sıkıntı ve zorluktan koru. Cennetinin sonsuz nimetlerine mazhar eyle. Bizleri ölümsüzlük yolunda, sonsuz huzur içinde, huzurlu bir ahiret yaşamına kavuştur. Ahirette senin rızanı kazanmış, en yüksek derecelere ulaşmış kullarından olmamızı nasip eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi, senin merhametin her şeyden geniştir. Aciz kullarız, hatalarımızla, eksikliklerimizle, pişmanlıklarımızla sana yöneliyoruz. Senin rahmetin bizleri kuşatan her şeyden daha büyüktür. Dualarımızı kabul et, tövbelerimizi kabul eyle. Kalplerimize huzur, güven ve senden gelen bir sabır ver. Sevdiklerimize, ailemize, dostlarımıza rahmetini gönder. Onlara sağlık, mutluluk, huzur ve bereket ver. Zorluklar içinde olan tüm mümin kardeşlerimize yardım et. Mazlumları koru, sıkıntı içindeki tüm insanlara, tüm aciz kullarına yardım et. Bizlere sadece senin razı olduğun bir hayat sürme fırsatı ver. Bizi sürekli olarak sadece senin rızanı kazanmaya çalışan kullarından eyle. Her an senin yolunda olmak, senin emrine boyun eğmek, senin rızanı kazanmak için gayret edenlerden eyle. Amin, amin, amin. Ya Rab el alemin.